Anne.
Evet arkadaşlar, bugün Dilovası Millet Bahçesi'ndeyiz. Parkı gezmeye geldik.
Hepinize sevgi Millet Bahçesi'ne geldik. Anne sallasana.
Adoş, salıncağı sevdin mi?
Baba sen de binsene. Evet de baba şunu tutar.
O ne Adoş elindeki?
Tavşancık.
Evet, Adoş'un tavşanı şöyle gösteriyoruz.
Atma.
Bu da Adoş. Evet Adoş.
Sen de binsene baba.
Adoş, ben az önce bindim. Şimdi seni şöyle bir de manzaraya karşıda göstereyim. Bak karşıda Osman Gazi köprümüz var.
Bu arada
Pek gözükmese de orada duruyor.
Millet Bahçesi'nde.
Yeni yeni salıncaklar yapmışlar. Bence gayet güzel. Adoş, sevdin mi salıncağı?
Evet.
Güzel değil mi?
Evet.
Evet.
Millet Bahçesi'nde oynayacağım.
Peki Adoş, şimdi başka hangi oyuncaklara binelim?
Şimdi hala.
Hala salıncakta mıyız? Ama bak ileride bir sürü şeyler daha var. Onları da görelim.
Durdurur musun?
Evet Adoş.
Ha, şu ileride bir tane daha park varmış. Oraya gidelim. Burası. Arkadaşlar buraya gidelim.
Adoş, bu neymiş? Bakıyoruz. Adoş, burada rakamlar var. Rakamları sıralayacağız galiba. Öyle gözüküyor.
Birden sonra kaç gelir?
Bak şöyle yapıyoruz.
2. 2, 2, 2.
Böyle sıralayacağız.
2 bu.
Ama onu önce şuradan şöyle yapmamız lazım. Heh, geldi. 1, 2. Ama bunu nasıl sıralama şeması olsaydı daha iyi olurmuş. Adoş gel. Bunu daha sonra bakalım. Gel, burada da bir şeyler var. Gel.
Arkadaşlar orada.
Gel gel gel.
Burası neyse bilmiyorum ama.
Bak bunu da çevireceğiz herhalde. Heh. Çeviriyoruz. Hop. Diğerini de çevir hadi bakayım. Boyun yetişmez ki. Boyun yetişmiyor. Hop. Geri geldi. Bak burada da var.
Bu ne?
Bunu da en baştan yukarıya doğru çıkaracaksın. Tabii senin boyun yetişmez yine Adoş. Aferin. Aferin. Hadi. Aa, kaldık orada.
Şimdi gideceğim.
Geri geri geliyoruz. Aferin. Hadi gel.
Şu işte şuraya gidiyoruz.
Hadi gidelim oraya da. Geliyorum, ben seni çekiyorum. Hadi.
Oo,
Evet Adoş.
burası çok iyi ya.
Evet. Şimdi ileridekilere bakalım biraz da, gel. Bak şurada da yeni yeni şeyler var. Gel.
Bakın şurada baba.
O denge oyunu herhalde.
Denge yapmaya çalışıyorum.
Hadi tek tutunmadan geçeceksin.
Ama ben tutunmadan nasıl
Tamam gel şuradakilere bakalım o zaman biraz da.
Şuraya bakın bak.
Gel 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 gel, beni takip ediyorsun.
Elif Ada babanla buraya oturmak ister misin?
Hayır.
Gel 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 gel. Bak burada neler var. Gel.
Arkadaşlar buraya gidiyoruz.
Bak kaydırak da var Adoş.
Önden ben. O arkadaşlar burası hava. Arkadaşlar şuna gidiyoruz. Bu neymiş?
Bisiklet.
Ben bisiklete binmem.
Elif Ada şu büyük kaydıraktan kay.
Bu kaydıraktan kayabilir misin?
Hayır.
Bak.
Ben Adoş korkarsın sen değil mi bundan?
Bence babanla birlikte kayın. Ben sizi çekeyim.
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Ben de istemiyorum. Çok yüksek değil mi Adoş?
Hayır.
Adoş gel.
Hayır. Aa, arkadaşlar şuna bakın.
Adoş. Bu neymiş? Gel şu gemi gibi bir şey var burada gel.
Gemi.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Bak gemi yapmışlar Adoş. Evet Adoş salıncağı buldun. Binecek misin Adoş buna?
Ama binmeyeceğim.
Ama neden? Güzel olurdu bence. Ama hiçbir oyuncağa binemiyoruz ki. Sen habire oradan oraya oradan oraya gidiyorsun. Bak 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 geçtiği yerlere bak cadının. Yakalayacağım seni, yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Neredesin sen? Yine mi çıktın? Aa, yakalayamadım seni. Gel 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 gel. Neredesin sen? Yakaladım seni. Tospik gel buraya.
Hayır.
Gel.
Tamam.
Gel. Adoş başka neler varmış burada?
Arkadaşlar.
Sen ama al bir salıncak daha.
Burada.
Ama ondan düşebilirsin, dikkat et.
Yavaş yavaş.
Hadi yavaş yavaş sallanalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bin buna bin hadi. Ama bu biraz kirli olabilir. Buna binmeyelim.
Bak buna gel gel.
Gel. Bu nasıl?
Otur ortasına.
Ortasına otur, sallayacağım seni şöyle.
Hayır.
Gel o zaman şuna geçelim gel.
Anne dur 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 dur.
Adoş.
Şuna binmeyi çok istiyorum, ona bineceğim.
Ama bak bu. Evet bacakların yanabilir bunda. Güneş vuruyor ya. Hadi bakayım çıkabilecek misin? Tırman. Ona da çıkamadın Adoş.
Aa, şu neymiş?
Bu dörtlü bineceksin. Bin ona. Ben de bineceğim. Hadi bin. Bin. Bin.
Yapma.
Aa, sen de hemen de pes ettin. Başka neler varmış?
Elif Ada şunu sallayalım mı?
Hayır. Hayır, hayır. Korkuyorum.
Adoş.
Hayır. Anne ya.
Bu ne?
Bak bakayım bu ne?
Kim yok orada?
Bu ne? Bunu oturacaksın, otur.
Kırık kırık.
Hayır, kırık değil. Oturuyorsun buraya. At gibi gidiyorsun bak. Otur. Heh. Sallan. Hızlı sallan. Allah'ım.
Arkadaşlar şu çocuk parkına gidiyoruz.
Gel gel şuna otur gel.
Hadi bunu.
Yani hayır.
Hadi baban da otursun, ben de oturayım, üçümüz oturalım gel.
Hayır, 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 hayır.
Olmaz. Bu biraz halatları kopmuş gibi bir şey olmuş bunu.
Hayır, gayet iyi.
Bu neymiş? Buradan çıkmış bir şey. Adoş nereye gidiyorsun?
Bak Adoş, ben sallanıyorum, gel.
Biz en iyisi o salıncağa mı gitsek tekrardan? Ha Adoş.
Bu çocuk parkı bekliyorum.
Hangi?
Çocuk parkı da
Adoş buradaki parklar biraz çocukluktan daha yetişkinliğe doğru.
park çocuklar parkı.
Kocaman kocaman aletler yapmışlar.
Yetişkinler parkı.
Ama genel olarak güzel olmuş değil mi Adoş? Sen yine o parka gel. Bu şeye binelim gel. Salıncağa. Bu salıncak daha güvenli ve geniş, daha rahat.
Ben bu sefer sarıya.
Hadi bu sefer sarıya biniyorsun.
Baba şu eşyaları şuraya koy.
Tamam, tuttum ben. Hadi hop. Çok güzel bir sistem yapmışlar.
Sonra baba beni sallar mısın?
Seni sallarım.
Ama
Ve kilidini de kapattık.
ben telefon var. Telefonu ben tutayım.
Hayır.
Ver.
Bak tavşanımızı da buraya bıraktık.
Arkadaşlar beni de
Hadi şimdi sallanıyoruz. Uçuşa hazır mısın? Uçacağız şimdi.
uçağa bindim. Uçağa bindim.
Adoş uçuyor.
Uçağa bindim, uçuyorum.
Sevdin mi Adoş?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Adoş bakalım en hızlı hangimiz gidecek?
Adoş tabii ki şu an birinci sırada.
Ben yeni başladım.
Adoş hiç korkmuyorsun. Güzel mi Adoş?
Evet. Arkadaşlar. Sonra
Şimdi babanın sayılı beni de sallasın.
Evet, bir tane daha çocuk burada. İki tane çocuk sallıyoruz.
arkadaşlar ben kazandım. Ben kazandım.
Evet, Adoş şu an birinci sırada. Evet Adoş, bir şeyler söylemek ister misin? Videonun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı,
Bir daha söyle, anlaşılmadı.
abone olmayı,
Adoş, kelimeleri yutuyorsun resmen.
Tane tane. Sakin sakin.
Hadi Adoş, bay bay yap o zaman.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.